Ben mi gelmişim? Ben mi gelmişim? Ben mi gelmişim aşkım benim? Arabadaki sular yalnız. Arkadaşlar şimdi transfer aracım geldi. Eve gidiyorum. Merhaba. Aslında ben bir İstanbul vlogu çekecektim fakat sabah uçağım rötar yaptı. Çok yoruldum. Çok fazla eşyam vardı falan filan tasarrufu derken
600 metre sonra rampaya girin.
ben vlog çekmeyi hem unuttum hem de vazgeçtim. O yüzden şimdi artık ana vatanıma döndüğüm için, topraklarıma döndüğüm için bir dedim ki artık buradan çekmeye başlayayım. Baba merhaba de.
Merhaba kızım ya. Hoş geldin. Yaptığı bak şey çok güzel. Dedim ki masrafımız ne olacak dedim. %2 dedi komisyonum var benim dedi. %2 de karşı taraftan alacağım dedi. Yani emlakçı komisyonu bu 33 yıllık zeminde kayalık.
Ben de bilemedim.
Saygı.
Vlogumuza evde kargo açılımı yaparak devam ediyoruz. Değil mi Bencik? Sus. O yüzden.
Birleştiririz kaplıkta.
Kapı <laughs> Çıkmadın. Zaten.
Çıkmak istemiyorum zaten, sesim çıkıyor.
Çıksın. Anne millet ya benim
Ya yazarlar oradan çorabı ne komik.
Sen de benim arama gelecek olanın ölümü yakındır.
Aa, o kargo poşetleri parçalıyor.
Evet poşet.
Eve gelen bütün turuncu poşet istiyor, onu değil.
Onu ama onun içinde bir şey var. Abi. Ama çok tatlı anne.
Heh.
Bak.
İETT otobüsü şoförü mavisi.
Şey oldu.
<laughs> Ne bileyim kızım ne aldın? İki tane siyah kahve.
Ama bunu denemeden bilemeyeceğiz. Yani böyle bazı pantolonlar böyle ucuz duruyor yani. Ucuz nasıl diyeyim? En sevdiğim. Annem eve ring light almış. <laughs> Şu an onunla çekiyor. Ben S aldım. Boy vesaire ölçüsün. Aa, ama bu bana çok büyük. Keşke X. Ve ama bilemedim. Neyse deneyip bakacağız. Dedikleri şey acılar çektim. Hey gidi hey. Yemek yedik vesaire. Ben odadan çıktım. Bir anda arkamdan bir hunharca bir gülme sesleri. Ne oldu dedim. Ne kadar kilo almışsın sana. Zorba bir aileniz varsa böyle şeyler. Ayrıca çok kilolu olduğumu falan da düşünmüyorum ben. Zaten ben var ya, ben 30 kilo da olsam, 20 kilo da olsam babama yaranamam.
O taytı giymişsin. Kızım o elbiseyi bir giydi, ırmak oldu incecik küçücük bir şey oldu. El avuç kadar. Rahat 10 kilo gitti bir anda. Ben dedim ki Irmak sakın tayt giyme ya. Bol eşofman giy, kot giy, pantolon giy. Ama bu taytı çıkar hayatından. Yani tayt giyiyorsan üstü uzun bir şey giy çünkü 10 kilo fazla gösteriyor yani Irmak'a.
Belin ince.
Evet, şimdi künefeciye geldik bugün. <laughs> Niye öyle gülüyorsun?
Tek atayım mı?
Günaydın, günaydın. Aydınlandım. Etiketi kesmeyi unutmuş olabilirim. Evet, şimdi saatlerimiz 12 çeyreği gösterirken Çağla Özbey sürpriz konuğumuzla dışarı çıkacağız. <laughs> Estee Lauder'ın bu saçma sapan şeyini ve yine Estee Lauder'ın makyaj altı için kullanıyorum. Makyaj altı nemlendiricisi için kullanıyorum. Şimdi hemen bunları yüzümüze boca edeceğiz ve sonra makyaj yapacağız. Bugün pazar ve yaklaşık bir 5 saat sonra falan çok ağır misafirlerim geliyor. <laughs> Ağır bir iş geliyor. Sevdiğim, sayılı sevdiğim çocuklardan biri gerçekten. Bir Çağla'yla kahve içip bir deniz havası alıp gelmeyi düşünüyoruz. Bu arada Çağla araba aldı. Ve çok heyecanlı beni alacağı için. Çünkü genelde ben hep onu alırdım. Ve ilk defa bu sefer o beni alacak. Ve dün gece beni aradı yana yakıla. Lastiğim patladı. Baban nerede? <laughs> Sinan yetiş acil koduyla gerçekten. Aa, çok sıkıldım ya. Tamam yeter. Evet arkadaşlar, Çağla Özbey'le buluştum.
Denk gelmedim senden galiba bu.
Benim ışığım hepinize yeter.
Ben kırmızı ışıktan bahsediyorum.
Telefonumda yer kalmadı vlog çekmekten. No, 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 no. Sen balonun yanındaki otoparka Boya'ya gidiyoruz. <laughs> Çünkü en sıcak yerin orası olduğuna kanaat getirdik. Ne bakıyorsun ya? <laughs> Mola pastası. Ben gidiyorum, gel istersen. <laughs> Bulacak. Gerçekten porsiyon dediğin Türk kahvesinin porsiyonu bu olmalı yani.
Arkadaşlar dövmenizi yaptırsa dahi güvenmeyin. Sizi aldatıyorlar. <laughs> Biz biliyoruz. Ve ben bunların arkadaşıyla olabileceğimi düşündüm.
Salaksın kanka, biz sana dedik.
Ama çocuk çok tatlı.
Öpü öpü öpü. Ne tatlı o çocuk.
Ama o zaman. Arıyorum beklesin gecenin 3'ünde.
Ha, ambulansların orada acillerde fotoğrafı da ben miydim? Salağa bak.
Bilirim. Sen kendi erkek seçimlerine bak. Otur aşağı, otur aşağı. İnsan dolu burası, biz Bakar mısın fal?
Bakarım.
Bütün hayatını çıkar bu.
Bu mükemmel bir şey bu.
Kazan tencere gibi kanka. <laughs> Benim Şimdi Çağla buna bakarken ben bunu içeceğim. Çünkü gerçek kahve. Bir dakika.
Ona da bakmayacağız herhalde.
Bağımlıları bir... Tamam oku kadın. Burasının plakası da var. <laughs>
34.
Bizim matching Trabzonspor olduk.
Ne? Bu beni hasta etmeye çalışıyor. Bana dondurma yediriyor bu arada.
Ama çok güzel ya. Başka bir şey yani. Bu bir ihtiyaç.
Ayrıca arkadaşlar Yeniköy çevresinde tasmasız köpek gezdirmek yasak, haberiniz olsun. Ben ırmağa bağladım. Rahatta kalabilirsiniz. Hiç problem yok yani.
Kaytan'a gidelim. Kahvaltıya. Ama yağmur yağıyor. Oraya da yani güzel bir havada gitmek lazım.
İstanbul'a sen geldin mi? Ben güzel bir hava beklemiyorum İstanbul'da.
Ya da bir akşam Vaha'ya gidelim. Ya niye sürekli böyle yapıyorsun?
Birisine de okeyim ben.
Ya fikir sunuyorum.
Ben az önce fikir sundum yolda geleceğim. Ben kahvaltıya gitmem dedim bana.
Sen bana hiç Şile'ye kahvaltıya gidelim.
Şile şurası Şile.
Ben sana diyorum ki Kaytan'a gidelim.
Ben de Şile dedim.
Ama Şile çok uzak.
Abi şurası köprüden basıyorsun.
Buluşalım mı sen? <laughs> İncelersin. <laughs> Çok güzel oldu.
Aslında bundan oldu oğlum.
Aslı bunu yaptırdı.
Ben onu geçen gün burun duruyordu.
Hayır kanka burnunu yaptırdı. Gibi biraz. Ben bir gün bak gerçekten al beni büyük al. <laughs>
Aldım, aldım.
Bir gün gerçekten Yeniköy'de yaşayacağım. Ya da Tarabya olabilir. Bir gün.
İnanıyorum.
Bir gün.
Bir gün ama.
Hı hı.
Diplomat olduğumda.
Hı hı.
O kadar kazandım.
Yani sen çalışacaksın, ben oturacağım.
<laughs> Alacağım. Kokteyl mi? Gerçi sen araba kullanıyorsun.
Uygun mu?
Ha?
Uygun mu?
Ne dedi?
Ben çay içerim. Sen kokteyl içebilirsin. Sen mocktail içerim o zaman.
Hayır olmaz. Hayır olmaz. Zaten Peru'da yer yoktu şu an bence. Pazar günü bu saatte.
Vardır. İddiaya girelim mi?
Ha, gidip Peru'ya bakacak mıyız bir de?
Evet. İddiaya girelim mi?
Hayır falan işte sen uzun sürecek falan.
İddiaya girelim mi? İddiaya girelim mi? Hadi hadi hadi.
Hayır. Bekle dur kenarda öyle.
İddiaya girelim hadi.
Arkamdaki ben çok rahatsız oldum. Skatola. Sür skatola. <laughs> Ya hayır hayır. Bak yola bir daha bak bana bak. Bir daha yola atlarsam yemin ediyorum ben geç kaldırma. Anne! Geç kaldırma.
Annemi istiyorum.
Bir daha yola atlarsam var ya.
Ben yol atlamayı seviyorum.
Çolo. İnsan ol.
Ya ben duracaktım zaten.
Çok korkutuyorsun beni.
Tamam.
Bak.
Ben önce Türk bayrağına bindim. Atam.
Dünyanın en sevdiğim otoparkına geri geldik. Şimdi arabayı alacağız ve bu otopark benim en sevdiğim otopark çünkü her yere çok yakın. Bizimkisi bir aşk hikayesi. Pezevenk mavisi BM.
Bir elveda böyle büyük bir aşkı bitirebilir mi?
Oo, Neslihan Yıldız yine döktürmüş. İnanamıyorum kar taneleri. Ne yapayım?
Resmimize
Çekiyorum zaten.
Resmini çek.
Uy.
<laughs>
Ha.
sınıfı pembeyi.
Sen de bunu üfle. Bunu da üfle. <gasps> Aferin sana. Oh! Düşeceksin ama dur. Ben seni tuttum.
Murat karikatürü vardı ya. Yerleri de yalayacağım, her yeri de yalayacağım.
Yattı kalkmıyor.
Irmak da gidiyormuş.
Ay ben ne bırakacağım?
Ama Arven'i bırakıp gelmeye.
Karnın ağrımıyor değil mi?
Diyor zaten ablam.
Ağrımıyor.
Her şeyi çözmüşsün hemen reis. Bravo.
Şey yapıyorsun.